Şu an e, simülatör setimizde televizyon ünitesini yapacağız. Bunun için öncelikle e, montajını gerçekleştireceğimiz bu bölgede televizyonu kaldıracağız, masaya kaldıracağız, bir temizlik yapacağız burada. E, Sigma profillerden oluşturacağımız T V ünitesini montajlamaya geçeceğiz. Ben buraları bir halledeyim. Sigma profillerimiz. E, bu paket içerisinde şu anda mevcut profiller kesim makinesinden geçtiği için içerisinde çokça alüminyum tozu var. O yüzden balkonda açıp temizleyip öyle içeri alacağız. Yoksa ortalık fena batıyor. Şimdi bunları ben bir açayım, temizleyeyim, getirelim. Sonra bir bakalım neler yapıyoruz. Evet, profilleri açtık, temizledik, sıraladık. Şimdi profillerimiz şu şekilde. Bunlar yukarı doğru alan dikmeler. Bunlar aşağıdaki ayaklarımız. Bu dört tane ise ikisi televizyon montaj noktalarına denk gelecek. Diğer ikisi ise ihtiyaç halinde ee, dikmelere yanal destek için. Montaj sırasında alt ayakların montajında daha fazla stabillik için bu şekilde uzun kenar köşe bent kullanacağız. Normal köşeler içinse böyle ufak olandan kullanacağız. Elimizde iki tip somunlar var. Yaylı metrik sekiz, geniş ve T somun olarak yine metrik sekiz. Buna göre de vida ve pul rondelamız var. Şimdi kalan malzemeleri ve montajlamaya geçmek için e, ortalığı bir düzenleyelim. Bunları kaldıralım. Birkaç tane malzememizi de ayarlayıp geri gelelim.
Profillerde e, ağır model olanlardan kullandım. kırk beşe kırk beş tamamı. bin iki yüze bin iki yüz bu uzun dikmeler var. E, yatay olarak da sekiz yüz olanlardan e, üç tane var. İkisi mount ve e, dik, dikey olanları e, profilleri sabitlemek için. Buraya televizyon askı aparatı var tabi. Ayaklarda ise altı yüzlük, e, altı yüz milimetre ölçüler. E, bu dikmelerin birleşim kısmında ise geniş köşe bağlantı kullandım. Normal diğer e, bağlantılarda ise e, ufak olan köşe bağlantılarını kullandık. Evet, şimdi bir e, oynanış kısmına geçeceğim bir sonraki videoda.